Evet arkadaşlar, Çorum'un meşhur kışlık karpuzu. Evet.
Yemiş içini yemiş.
Maşallah. Bu ne abi böyle ya? Nar nar. Hangi aydayız? Ocakta mıyız? Ocak ayında karpuz yiyeceğiz he? Bugün kaç? Bugün ayın 20'si mi? 20.01.2022 tarihinde Sami Gümüşboğa'nın tarlasından kopardık.
Getir şu tabağı.
Evet, Sami Gümüşboğa. Dayımızın tarlası. Çorumlu, şapkalı Çorumlu. Evet. Karpuz yemek isteyen Çorum Sungurlu Çadırhöyük köyüne. Evet, bunlar da Deniz. Bunlar da bizim aşiretlerimiz.
Aşiret.
Evet. Aşiret, alımcı aşiretleri, Gümüşboğa aşiretleri.
Ne var?
Evet.
Cebinde sigara var.
Ya işte bu daim Gümüşboğa. O da mı bizden? Alımcı mı? Bir de burada yabancılar var.
Vay.
Biz yabancıyız abi.
Evet.
Alımcıyım la ben.
Evet. Karpuza bak maşallah. Kaç kilo geldi dayı?
13, 13.
13 kilo.
Sen yeme Yıldırım.
Maşallah.
Bırak.
Arkadaşlar belki videoda küçük olabilir ama hayvan gibi ya, hayvan gibi karpuz. Bildin kabak, kabak gibi büyük.
Yesin elleme.
Evet.
Yesin tamam.
Vallahi.
Çorum'un meşhur kışlık karpuzu. Kışlık kavun ve kışlık karpuz.
Karpuz hiç bozmamışmış kendini. Bu bozmuş.
Tabii bu normal normal.
Serhat.
He.
Baban ne yapıyorlar?
İyiler, selamları var.
Acımamıştır da.
O da göbeğe mi oluyor dayı, göbeğe mi? Of of of.
Yeter ya.
Dur ben şimdi sosyal medya olarak tadına bir bakabilir miyim? Hani kameramancı şöyle tadına bir bakayım. He, ben YouTuber'ım.
Hadi bakayım. Koş oraya.
Oo, bunu var ya
Şeker gibi.
şeker gibi ha.
Al şunu şuraya koy.
Onlar yemesin ya.
Otur ye Deniz, hadi geç al bir tane.
Oo. Bunu dalından kopardığında yeseymişsin dayı var ya. Oh oh bal olurmuş şimdi bal ama tazeliğe devam ediyor arkadaşlar. Evet Deniz bir daha iyi deminki gibi. Şöyle şöyle. Bir daha yıla Umut bir. Sizi YouTube'da görecek millet. Yiyin lan hepiniz. En çok en güzel karpuz yiyen kim bakacağım. YouTube.
Atacağım mı YouTube'a?
Ta vallahi atacağım ya. YouTube'a, TikTok'a hepsini atacağım size. Hadi en çok karpuzu yiyen insana bakacağım. Ne güzel yiyorsunuz bakacağım bir bakacağım.
Şöyle çık bak, şöyle çek.
Ha. Evet.
Yıldırım yiyor sanki.
Enişte acaba videoyu bulamazsam vallahi ya.
Ne? Yok yok.
Çocuklar yatırışı değil. Şu torunumu bir doyurayım ya.
Evet, karpuz yarışı.
Bir de şuraya çek şunu, şuraya da
Kime? Ha, Suna'ya da mı çektim? Evet. Suna seni de çektim. Aha.
Yine de yesin.
Evet, Mina da iyisin.
He, yesin yazık.
Evet, dayımı da çektim. En güzel karpuz yiyen birinci kim?
Sana da vereyim mi kızım?
Bak insan beni çağırır ya.
Sen. Evet.
Çatal nerede, bir çatal alalım.
Karpuz güzeli seçecek.
Vay vay.
En güzel kim yiyorsa karpuz güzeli çekecek.
Evet, karpuz güzeli. Kim yiyor bakayım. Of of of. Şu prenses abo nasıl yiyor la?
İyi, ben bunu da
La bunlar elli... La Umut ne yapıyorsun lan?
Adamsın dede ya.
Hadi geç şuraya.
Nereye de ver dedesi?
Bana da çekirdeksiz.
Gel gel sen Umut'un oraya git. Umut'un oraya git.
Yok yok yok.
Bana da.
Evet, maşallah.
Dökmesin.
Ben.
Ocak ayında Çorum karpuz yiyoruz arkadaşlar. Şuna bak. Vay, lan kavga yapmayın lan. Kavga yapmayın lan.
Hayır şu an eşekler.
Buyur dayımı da çekecek. Buyur buyur. Bak dayı bak seni Türkiye izleyecek bak. Çorumlu dayı, şapkalı dayı. Çadırlıklı dayı.
Ya şapkam yok ki.
Olsun olsun eskilerden.
Gece tuvaletten çıkamıyorum.
Deniz bir ısır bakayım lan.
Aynen gece tuvaletten çıkamıyorum.
Ay yavrum vay. Prensese bak prensese. Karpuzu bitirdi karpuzu.
Gece tuvaletten çıkmazsak vallahi.
Buyur.
Aa, benim midem ağrıyor, ben gidiyorum.
Dayı bir de bana ver, az ver ama. Of of. Şöyle aha orayı ver yeter tamam.
Al.
Karpuz vallahi harbiden var ya şey. Şekerli ya.
Baklava baklava.
Hmm.
Al.
Denize bak denize denize. Deniz nasıl yiyor bak bak.
Al.
Yıldırım, Deniz, Umut.
Biloş.
Vay maşallah vay.
Aa, midem ağrıdı.
Karpuzdan mide ağrımazdan.
Karnım ağrıyor.
Bunu tek başıma bitireyim.
Karnım midem.
Bunu sen tek başına mı bitireceksin? Maşallah maşallah şuna bak. Şuna bak ya denize bak ya şu prensese bak şu kız da nasıl yiyor ya.
Kabuğunu da yiyecek herhalde lan.
Midesi var.
Şu Yıldırım var şu kız ne yiyor la böyle maşallah la. Bunlar karpuz birincisi oldu ya.
Al Nazik.
Karpuz güzeli karpuz.
Gelin siz de yeseniz lan.
Sen dedim burayı bana ver.
Koy koy. O da yesin, o da yesin.
Şunları da çekeyim şunları da çekeyim.
Hadi.
Ha.
Sıra şu yiyelim.
Gel gel prenses sen de.
De ver de çeksin.
He ver kız ver.
Al.
Karpuz ver ona.
Al kızım al.
Al al al.
Gel Mina.
Al al al.
Al.
Ha gel. Ha.
Torunum acındı emmiş emmiş.
Ha ıstır karpuz ver karpuz.
Hadi hadi hadi.
Bambama devam.
Evet bambama devam bambama.
İstiyorum dede ben yiyeyim.
Vay maşallah vay şuna bak şuna bak. Ocak ayında karpuz yiyor.
Al lan.
Bambama devam.
Gelin lan.
Bambama devam başkan. Ne diyorduk?
Gelin lan.
Bambama devam.
Bambama ne farkıyla?
Alınca
ALIMCI Oto farkıyla. Evet aferin. Bak bak o.
Ben bitirdim.
Orada da bambama devam var.
Bir poşet getirin de şu kabukları bir koyak hele. Şu şeyi de koyak.
Evet çekiyorum çekiyorum. Maşallah maşallah.
Ben de mi çeksem?
Seni de çektim ha Deniz.
Ben çekeyim.
Sen de mi çekiyorsun?
Bir poşet getirin de şu kabukları bir koyak da şunu da temizleyek.
Tamam. Maşallah maşallah.
İlk defa YouTube'a çıkacağım.
Prenses, prensese bak. En çok karpuz yiyen prenses yine prenses oldu. İkincisi Yıldırım.
Hayır, birinci ben.
Adam kabuğu yiyor la. La ne yapıyorsun oğlum? O kadar mı aç kaldın la? Şuna bak abi.
Sabahtan beri bunun hepsini ben
La ne yapıyorsunuz lan? La kabuk yenmez lan.
Yıldırım yavaş. Terbiyesizlik yapma.
Vallahi bak ya.
Ben birinci oldum.
Sen birinci oldun evet.
Aşkım seni çocuğuma karpuz yedireceğim.
O acayip karpuzcu kız.
Evet.
İşine bak. Yunan'ın. Ağzı böyle böyle yemin
Maşallah maşallah.
Kayın ya.
Karpuz bitti arkadaşlar. Karpuz bitti. Karpuzu en çok yiyen prenses oldu.
Ver kız bir tane Lina'ya ver bir tane.
Ne? Sen miydin en çok? Ne diyorsun lan?
O sabahın yarısını ben bitirdim.
Öyle mi kız? Elif.
Kesin.
Elif kim idi? En çok sen yedin değil mi?
Kabuğu yeme oğlum, kabuğu yeme.
Kabuğu yemem, şuraya yiyorum.
Umut da kabuğunu yiyor ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Dede sana çıldırdı mı?
Mama mama yiyeceğiz.
Çıldırdı çıldırdı. Evet çıldırdı.
Çekirdeklerini almıyor musun?
Alacağız. Tek tek ayırıyor onu çekirdeğini.
Vallahi iyiymiş ha.
Bak bak bak.
Bunu YouTube'a atınca bana bildirim gelecek baba.
Ocak ayında Çorum'un meşhur karpuzu. Çorum Sungurlu Çadırı Köyü. Ne? Ne?
Çadır.
Ne?
Köylü çayırı.
Tamam kış karpuzu işte dayım özel.
Köylü çayırı.
Çürümemiş.
Lina'ya. Kabuğunu yedim.
Dayı bu karpuzu kopartalı kaç ay oldu?
Enişte köylü çayırı.
9. ayda koparttık. 9.
9, 10, 11, 12, 1. 3 ay. He? Maşallah.
Enişte köylü çayırı.
He. Tamam.
Ver bir dilim de bana ver.
Heh, vereyim vereyim.
Bak en çok ben yedim.
Al al. Gel lan.
Baktı mı?
Al hele.
Mam ye mama.
Hala Deniz yavaş lan boğulacaksın lan. Elif sen de yiyeceksin mi? Hadi iyi var bir daha video çekelim gel. Ha Elif'e ver Elif'e. Elif karpuz birincisi. Umut ne yapıyorsun oğlum?
Birinciyim arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Oylama yapacağız. En çok Deniz miydi? Deniz miydi en çok? Yıldırım mıydı? Büyük Yıldırım. Küçük Yıldırım mı? Elif Prenses mi? Umut muydu? Yorumlara yazacağız. Yoksa Mina mıydı?
Mina.
Ne? Tamam yoksa o muydu? Yoksa en çok dayım mıydı karpuzu?
Daha dayın hiç ağzı tadına bak.
Ne diyorsun? Evet. Arkadaşlar oylamayı yapın bakayım.
Gel lan yiyen varsa.
Yok.
Ağzı böyle.
Dayı bana da verebilirsin. Ben yerim yani.
Sen yeme lan.
Baklava. Baklava olmuş kız.
Tamam yine.
Şuna baklava gibi.
Gel. Gel oğlum gel.
Melike. Gel gel gel.
Gel gel gel.
Melike.
Bir de soğuk ya buz gibi maşallah.
Al oğlum.
Al oğlum.
Yiyin işte, bitti ya. Son işte.
Son Hasan emmiydi. Son Hasan emmi.
Sonra Hasan emmi üzümleri mi diyorlar? Hasan dede üzümleri. Bu da Sami dede karpuzu son.
Dedenizin son karpuzları.
Otur dayı.
Tamam. Prenses en çok sen yedin, Yıldırım yedi.
Ben karpuzu kabuğunu yedim, daha ne yiyeyim?
O sen başkansın ya. Olur mu Allah Allah?
Serhat abi. Ben elbise alak ya.
Tamam alak.
Vallahi.
Hı?
Eşedik
Meleke'nin düğündeki.
Nasıl?
Video yeter diyor.
Yok oha 10 dakika oldu. Karpuz bitene kadar yarışmamız devam ediyor. Karpuz yarışması.
Kabuk yiyorum. Hepsini
Hepsi sen mi yiyeceksin? Bakacağım şimdi. Videoyu şöyle uzaktan çekeceğim. En çok karpuzu yiyen kral insanlar en çok hangisi? Dur bakayım. Dur.
Sen pes ettin oğlum. Cidden karpuzu kabuğunu yedim, daha ne yiyeyim?
Evet, yarışma başladı. Evet.
Lan kabuk yenmedi şu an al.
Sütlü Nescafe içecek.
Yesin baba.
Evet bakacağız.
Gel burada bu. Ha.
Sen bozmaz işi bozuyor.
Abi bizi eniştem gaza getirdi.
Hadi bakayım. Kabuk da yiyor la. Lan ne yaptın oğlum sen?
Hayır.
Abo.
Uysal, Uysal. Oğlum konuşma.
Şimdi, tamam şimdi. Hep Umut yedi, Umut kabuğu. Umut yedi kabuğu.
Tamam yeter yemeyin.
Bak bak bak, Elif'e bak, Yıldırım'a bak, bak Umut'a bak la, şunlara bak la.
Yıldırım yeter oğlum.
Elifciğim yeter anne.
Hayır ya. Adamlar ağızlarındakini yemeden ağızlarına depiyorlar.
Babaannesi olur sabaha da beş.
Denize bak denize. Deniz sen birinci olacaksın herhalde Deniz.
Deniz, halının üstüne yemek sofra.
Deniz kafaya koymuş.
Altıncı.
Nasıl altıncı?
10. işim arkadaşlar.
Ne diyorsun?
Kabuk yedim, daha ne yiyeyim?
Arkadaşlar.
Şimdi birinci sen misin? Yıldırım Umut mu?
Ben.
Oğlum oylamıyorsun ya dur. Bak oğlum YouTube'da en çok beğeni alan Deniz mi, Yıldırım mı, Umut mu? Arkadaşlar bunu yazın.
Beni tanıyorsunuz yok.
Tamam bakacağız. En çok beğeni alan kim?
Benim YouTube'um yok.
Suna Suna.
Benim var.
Senin var mı YouTube? Tamam. Bak bak. Bu adam daha doymamış arkadaş.
Suna en büyük oyu alan Suna.
Ne?
Necati gel.
Suna mı?
Sen yemedin elle ama.
Aldım herhalde ya.
O yemez. O YouTuber ya. O yemez ya.
Ver bana ver alsak. O
Al lan ne var onda?
Bunlar bacanaklarımız benim. Bir bacanağım da burada böyle. Sessiz sessiz.
Al oğlum bak.
Evet. Bu da bacanağım. Şu sahtekar kayınço. <laughs> Sahtekar. Yüzünü kapatıyor. Sosyal medyada tanınmayayım diye. Onun çok çevresi var arkadaşlar. Dümenci diye yazarsanız çıkar ortaya. Evet. Evet evet. Dayı yiyen yoksa yiyebilirim.
Sen tatlısın oğlum.
Allah güzel olmuş. Bak suya bak ya. Suyu bile akıyor suyu. Su akıyor ya. Bu havada şuna bak. Evet.
Ha, dayı var mı? Tamam lan.
Var.
Hiç oradakiler yemediler. Bir dilim
Ya sana ne oradakilerden ha?
Ayrılma. Bak aslında burada başlıyor. Sen burada ablamı düşünmüyorsun.
Kılıbık mısın oğlum sen ya?
Ya nerede bu götüreyim?
Evet arkadaşlar bu var ya bu kılıbıkların en önünde gidiyor. Bak bak bak.
Düşünüyor bak. Bak, aslında anneyi düşünüyor orada anneyi.
Bak, bak. Bak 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 bak.
Şöyle.
Evet arkadaşlar bitti karpuz bende bitti.
Evet, karpuz festivali, karpuz yarışması bitti arkadaşlar.
Bitti ben de bitti.
Evet, bunlar da bitti. Tamam. Tamam.
Ben yorumlara yazın.
Ama bakacağız. YouTube'da en çok beğeni alan, en güzel karpuz yiyen, en çok karpuz yiyen bakacağız burada yorumlara. Dayı kesene bereket.
Afiyet olsun.
Bir şey diyor mu dayı? Son cümleyi senden alalım.
Dayı eline sağlık.
Bu programları efendim.
Diyoruz hepinize.
Ben diyorum.
Sağ ol dayım, Allah razı olsun. Kesene bereket.
Kazanacağım ben.
Tamam. Evet.
Videoya abone olun ve beğeni atın.
Evet.
Hayır hayır, TikTok atıyorsa takip olun.
Tamam, atacağız, atacağız.
Abone de olun. Seviyorum.
Tamam. Ben de sizi seviyorum. Yine sizi seviyorum. Teşekkür ederim.
100 bin K gelsin daha iyi. 30 bin K gelecek.
30 bin K mı?
285.
285. Sen ne diyorsun?
200 bin.
200 bin. Tamam, bakacağız. En çok beğeni alan arkadaşlar yorumlarını yapacaklar. Karpuz
Abi ben seni izliyorum.
Tam bakacağım en çok.
Ben
Öyle misin? Tamam.
Hadi eyvallah arkadaşlar.
Vay bunlar bizim. Ha görüşün var. Hadi bay. Evet. Evet.
Ben de
Hadi. Tamam. Kapatıyorum. Son cümlelerinizi konuşun.
Abone olun.
Abone olun.
102 binin. 102 bin abone olun.
102.
Takip edin.
Takip edin.
Gerisi seni Allah izin verirse.
Bambama. Evet, bambama devam.
Gerisi seni Allah izin verirse.
Yenisi seneye inşallah. Dayımın oturuşu zengin oturuşu. Ağa oturuşu işte belli. Sami Gümüşboğa. Çadırın ağası. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle. Sen kalp ağasın, gönüllerin ağasın ya.
Düğüne gittim ya.
Allah Allah. Gönlün zengin senin.
4000 o gün aldım.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Evet.
Allah'a emanet.
Biraz da kendimizi çekelim. Evet, bunlar benim yeğenlerim.
Allah'a emanet.
Hep yeğenlerim. Geleceğin bambamcıları bunlar. Bambamcıları, evet. Sizi seviyorlar. Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
30'a kadar daha bu seneki.